Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Salih var.
Merhaba.
Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karakterlerin ultisini yarıştıracağız. Sıra sıra bütün karakterleri elemelerden geçireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, sıra Pam ve Nita'da. Pam dedim pardon. Jessie ve Nita'da. Jessie'ninki direkt geçiyor. Zaten Nita'nınki de geçiyor. İkisi de garantiydi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Tick ve Bo'da. Bu arada e, az önce bir video çekiyorduk. Teknik bir arızadan dolayı şey olmadı. Bu arada internetim çok kötü. E, Kral Yengeç Tick'i almıştım ama onu gösteremedim maalesef. Şimdi Tick ve Bo'da Tick'inki ucu ucuna geçiyor. Bo'nunki de geçiyor.
Açıklara geçiyor.
Aynen. İkisi de elemeden geçtiler. Evet arkadaşlar, şimdi sıra El Primo ve sekiz bitte. El Primo zaten çok rahat geçiyor. sekiz bit de çok rahat bir şekilde geçiyor. İkisi de elemeleri geçtiler. Şimdi sıra e, Edgar ve Piper'da. Bu arada karakterlerin adını bayağı unutmuşum. Hep yanlış söyleyesim geliyor. Edgar atlıyor. Piper da çok rahat bir şekilde atlıyor ama Piper birazcık daha ileri atlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Penny ve Sprout'ta. İkisi de yine çok rahat geçenlerden. Galiba bütün karakterler ilk elemeyi geçecekler.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Pam ve Crow'da. Pam'inki yine rahat bir şekilde geçiyor. Crow da zaten atlayan karakterler genellikle bayağı bir farkla geçebiliyorlar. O yüzden bu elemeyi Pam ve Crow da geçtiler. Evet arkadaşlar, şimdi e, çoğu karakterin geçemeyeceği ikinci aşama var. Burada Jessie geçemiyor. Aslında geçiyorlar.
Geçti ikisi de.
Evet, ikisi de geçebildi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Bo ve Tick'e geldi. Tick buradan bayağı zor geçecek. Evet, geçemedi.
Geçemedi, elendi tik.
Ve Tick maalesef elendi. Kral Yengeç Tick. Bu kostümünü çok fazla oynayamayacağım bu videoda. Evet arkadaşlar, şimdi El Primo ve sekiz bit'e geçti. El Primo çok rahat geçiyor. sekiz bit de yani işte bayağı ucu ucuna geçiyor.
sekiz bitti de. Biraz aynen.
Ee, şimdi sıra Edgar ve Piper'da. Edgar yine açık ara geçiyor.
Yani Piper, Piper daha fazla gitti yine.
Piper da geçiyor. Aynen, Piper yine daha fazla gitti. Şimdi arkadaşlar sıra Penny ve Sprout'ta. Penny elenebilir. Ama geçti.
Aa, geçti ikisi de. İkisi de geçti.
Aynen.
Çok iyi.
İkisinden de biraz şüpheliydim ama ikisi de geçmeyi başardı. Bu turu da geçtiler.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Pam ve Crow'da. Pam'inki yine zar zor geçiyor ama ileriki turda geçmesi biraz zor. Crow'inki de bayağı açık arayla geçiyor yine.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi en şüphelendiğim ikili. Ee, üçüncü turda bunlar geçebilirler belki.
Ben şimdi geçecekler ya, geçecekler. Ben attım, geçti.
Aynen.
Uf.
Oo, bayağı gidiyor yalnız.
Ne güzel kaldılar. Aynen.
Çok iyi gittiler bunlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra sekiz bitte. Çok kişi eğlendiği için artık tek tek yapacağız. Geçti yine uça uça, bayağı güzel diyorlar.
Geçti.
Uça uça geçtiler.
Bence de ya.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra El Primo'da. El Primo çok rahat bir şekilde geçiyor.
Bence Penny de geçer, geçti bak Penny.
Evet, Penny de yine taretiyle uça uça geçti. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Piper'da.
Bence ne zaten net geçecek ki.
Aynen geçecek. Biraz sınırda kalıyor ama o da geçti.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Pam'de.
Bence geçecek.
Pam'inki ortada kalıyor. Bir ihtimal geçebilir. Ve geçti yine uça uça bayağı.
Geçti. Çok güzel uçuyorlar.
Aynen. Şimdi sırada Bo ve Sprout var. Bu arada
Bence ikisi Bo'nun yine ucu kalıyor.
aynen.
Sprout da geçti işte.
Evet, ikisi de geçti. Bu elemelerde bayağı herkes geçebiliyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Crow var. Bende Crow olmadığı için bunu Salih yapacak.
De zaten Crow net geçiyor bak.
Aynen, net bayağı bayağı fena geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü turla devam ediyoruz. Büyük ihtimalle Nita geçemeyecek.
Bence aa geçemediler.
Evet, direkt dipte kaldı ikisi de.
İkisi de elendi.
Evet arkadaşlar, şimdi Bo ve sekiz biti yapıyoruz. sekiz bit geçebilir ama aynen Bo zaten geçiyor.
Bence Bo geçti.
Onun menzili bayağı büyük.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra El Primo ve Pam'de. El Primo aynen.
Bence Pam geçemedi aga be.
Pam ortalamada kalıyor aslında ama o kadar uçamayacağı için Pam elendi, El Primo kazandı.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Piper'da. Piper geçiyor mu?
Geçti.
Aynen geçti. Evet arkadaşlar, şimdi iki kritik savaşçı daha. Penny'ninki geçmedi.
Penny geçmedi ama Sprout geçti. Sprout geçti.
Of, bayağı şekil.
Sprout bayağı geçti.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Edgar ve Crow'da. Edgar belki geçebilir.
Crow net geçer ya. Bak geçti. Geçti.
Edgar o.
Aha Edgar. Çok iyi geçti.
Edgar da geçti. Evet arkadaşlar, şimdi sıra El Primo ve Bo'da.
Bence bu artık... Aha geçtiler.
Of, beraber geçtiler bir de.
Aynen.
Nasıl oldu lan bu?
Bilmiyorum valla bayağı iyiydi.
Dondum bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Sprout ve Edgar'da.
Bence Edgar geçemez ama Sprout belki.
Edgar geçebilir mi bilmiyorum.
Atıyorum ben. Geçti.
Oo, havada asılı kaldı resmen.
Hadi. Hadi at sen.
Bir dakika, şunu yap, şey yapmayayım da Sprout'un oraya.
Hmm.
Oo! İki tane elenme bekliyordum.
Efsane.
İki tane geçiş. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Piper ve Crow'da. Ee, bunların aynen Edgar geçtiyse ya da Sprout geçtiyse ikisi de geçecektir.
Bence Piper net geçer ya. Ay. Bak Crow da ümitliyim. Geçti. Çok iyi geçtiler ama.
Of, aynen çok iyi geçtiler. Bu elemeler bayağı iyi oluyor.
Çok hızlılar bir de.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Bo ve El Primo'da. El Primo geçer diye düşünüyorum. Bir kademe daha atlattık.
Bence. Geç. Geçti.
Oo, oo, bayağı iyiler.
Çok iyiler. Aşırı.
Evet arkadaşlar, şimdi
Artık ikisi de bence elenecek.
aynen ikisi de elenecek bence de.
Attım. Aa, Sprout geçti ama.
Aynen. Oo, Sprout geçti ama Edgar geçemedi.
Ama zaten önceki tur Edgar ucuna geçmiş.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi Piper ve Crow. Piper geçebilecek mi tam emin değilim. Oo, ikisi de geçtiler.
Geçtiler.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra El Primo ve e, Bo'da.
Bu oda.
İkisi de bence geçemeyecek diye düşünüyorum ben.
Bence geçerler. Geçtiler.
O uçtu.
Bildiğin ısızdılar.
Aynen. Bayağı süzüldü gitti. Evet arkadaşlar, şimdi Salih Sprout'la ultisini atacak.
Sprout.
Bence geçemez.
Bence de geçer.
İmkansız.
Oh! Oh!
Uçuyor uçuyor. Haritanın diğer tarafını göremiyoruz ki. Bir dakika. Evet arkadaşlar, az önceki olay şöyle. Şuradan bayağı uçmuş gitmiş.
Bildiğin bayağı geçmiş.
Biz az önce e, ışınlandık şuraya doğru ama o zaman ulti gitmişti. O yüzden gösteremedik.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Crow ve Piper'da. Piper ve Crow bence geçemeyecekler.
Bence. Uy.
Nasıl oluyor bu ya? Direkt map'in karşı tarafına geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi sıra El Primo ve Bo'da.
Bence artık ikisi de geçemeyecek.
Aynen.
Geçti.
What?
El Primo. Oh!
Uçuyor. Böyle bir şey olamaz.
Yok böyle bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi Salih Sprout yapacak. Ben diğer tarafa geçtim.
Atıyorum. At.
At.
Geçmedi.
Ah be. Diğer tarafta kaldı.
Benim tarafımda kaldı.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Piper ve Crow'da. Bu sefer geçmeleri imkansız diye düşünüyorum.
Bakalım. Oo, bırak. <laughs>
Ne?
Nasıl?
Bu nasıl olabilir ya? Evet arkadaşlar, şimdi e, El Primo ve Bo bir iki kademe daha atlattık bakalım. Ve olmadı.
İkisi de geçemedi.
İkisi de bu sefer geçemedi. Evet arkadaşlar, şimdi Piper ve Crow ve bence geçemeyecekler.
Geçerlerse bu ikisi finale kalacak. Geçemezlerse artık bir gıdım indireceğiz.
Aynen.
Ben geçemediler.
Evet, geçemediler. Ama zor oldu gerçekten bu.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir tane azaltıp geldik. Piper ve Bo. Yine geçemediler.
Geçemediler mi?
Evet arkadaşlar, şimdi son rounda geldik. Bunda eğer geçen olursa kazanacak. Eğer ikisi de geçemezlerse
Artık dördü de birinci olacak.
aynen dördü de şampiyon olmuş olacak ve Pro yine geçemedi.
Aa. Hepsi
Evet arkadaşlar, son olarak e, Y T B S Hakan kulübümüzü tanıtmak istiyorum.
bir milyon olduk ama düştük.
Aynen bir milyon olduk ama bazı çıkanlar oldu maalesef ve alt kulübümüz
Aynen.